Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi hızlı bir şekilde bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Önemli, hem de çok çok önemli görmüş olduğum bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Biz de dün bunu fark ettik. Bu Gazze Market, Free Gazze Market diye bir market açılacak biliyorsunuz. Yani web sayfalarında gazzemarket.com.tr olarak geçiyor. Ama tabelaları Free Gazze Market olacakmış. Şirketin ismi ise başka bir isimdi. Tabii web sayfalarındaki şirket ismi başka bir isim. Vergi dairesindeki, vergi levhasındaki, işte Ticaret Sicil Gazetesi'ndeki isim başka bir isim. Şimdi bu arkadaşlar bir çalışma başlattılar. Benim bu çalışmadan yaklaşık bir 8-10 ay önce falan haberim oldu. İlk gördüğümde de kulağa çok hoş gelmişti, göze çok güzel gelmişti. Hatta takdir etmiştim. Hatta desteklenmesi gerektiğine dair bir görüş belirtmiştim. Görüş belirtmiştin, sen kimsin görüş belirtiyorsun diyebilirsiniz. Şahsi olarak kendi kanaatimi bildirmiştim. Yani hatta Türkiye'de bu Gazze noktasında en iyi çalışmalardan birisi olarak ben isimlendirmiştim. Yani en iyi çalışmalardan işte 5-10 çalışmanın içerisindeki bir çalışma olarak görmüştüm. Desteklenmesi gerektiğini ve şahsen ben de kendim işte elimden ne geliyorsa artık hasbelkader destekleme niyetindeydim ben. Ancak dün şöyle bir şeyle karşı karşıya kaldık. Dün bu Free Gazze marketlerinin esasında Filistin için, Gazze için değil, işte çok ortaklı, daha doğrusu tek ortaklı, çok hisseli bir şirket olduğunu gördük. Yani Free Gazze marketleri esasında Filistin için değil, işte çok hisseli, tek ortaklı bir ticari kuruluş, kar amacı güden ticari bir kuruluş olduğunu dün itibariyle öğrenmiş olduk. Tabii biz yani kendilerine yani bu ismi kullanmayın, bu ismi kullanamazsınız, bu ismi kullanmamanız gerekir. Ne insani, ne vicdani, ne dini olarak sizin bu yapmış olduğunuz iş doğru bir iş değil. Bu bizi yani özellikle Türkiye'deki Filistin dostlarını zor durumda bırakır. Yani gavur Avrupa demiş olduğumuz Avrupa'daki Filistin dostları, Filistin gönüllüleri eğer bu meseleyi duymuş olsalar yani yuh derler, bu kadar da olmaz derler. Biz sizin dindaşlarınızın yaşam hakkını, sizin dindarlarınızın özgürlüğünü elde etmesi için kendi cebimizden, kendi çocuğumuzun istihkaklarından para harcıyoruz. İşte gemilere binmişiz, gidiyoruz bir şekilde Gazze'deki ablukayı kırmak için. Siz ise Gazze'de yaşanan soykırımı, Gazze'de yaşanan katliamı bir ticari oluşma, bir ticari çıkarım yapmaya yönelik bir hamlede bulunmuşsunuz. Free Gazze marketleri diye bir market açmışsınız. Ama günün sonunda orada elde edilecek olan karı kendi cebinize koyacaksınız. Ya düşünebiliyor musunuz? Özgür Gazze diye marketler açıyorlar, market zincirleri açıyorlar. Günün sonunda kaç para kazandılar abi ay sonu, örnek söylüyorum. 10 milyon lira para mı kazandılar? Bu 10 milyon liradan bir de lütfeder gibi şöyle bir şey yapacaklarmış. 10 milyon lira para mı kazandılar? 10 milyon lira paranın %2,5'unu Gazze veya muhtelif diğer savaş bölgelerine, savaş mağduru olan insanlara zekat payları olarak gönderecekler. Yani korkunç bir durum söz konusu arkadaşlar aslında burada. Sen Gazze üzerinden Gazze'yi istismar ederek bir market zinciri açıyorsun. Elde etmiş olduğun karın %97,5'unu kendi cebine koyuyorsun. %2,5'unu da Gazze'ye veya başka farklı savaş mağduru olmuş ülkelere bir şekilde zekat adı altında yardım göndereceksin. Yani bu nasıl bir şey? Sen zaten bir Müslüman olduğunu iddia ediyorsan zaten zekatını vermek zorundasın sen. %2,5 zaten 40'ta 1'e tekabül ediyor. Bu senin zaten vermen gereken bir vacibiyet zaten senin üzerine. Niye lütfeder gibi kalkıp bunu şey yap, insanların gözüne sokuyorsun ki? Neymiş? Biz işte Free Gazze diye bir market zinciri açacağız. Burada elde etmiş olduğumuz karın %97,5'unu kendi cebimize koyacağız. %2,5'unu da Gazze'ye göndereceğiz. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Asla ve asla bunu kabul etmeyeceğiz. Asla ve asla sizin Free Gazze tabelalı bir market açmanıza müsaade etmeyeceğiz. Velev ki oldu açtınız. Velev ki oldu bu hatanızdan geri dönmediniz. Sizi batırmak için, size zarar vermek için, sizin bu işte muvaffak olmamanız için elimizden gelen hukuki, meşru bütün yani imkanlarımızı seferber edeceğiz. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Bu işte muvaffak olamazsınız. Çünkü burada siz Gazze'de ölen çocukların beyinleri parçalanmış olan çocuklar üzerine bir ticari çıkarım, bir ticari oluşum inşa ediyorsunuz. Kalkın başka bir şey yapın. Eğer gerçekten bu noktada samimiyseniz kalkın mesela işte bunu açan adam Yunus Ari isimli bir avukat. Aç kardeşim Yunus Ari anonim şirketi diye. Aç kardeşim Yunus Ari zincir mağazası diye. Aç bu şekilde devam ettir işini. Veya amacın boykot mu senin? Boykot ürünleri sokmamak mı? Al kardeşim o zaman boykot market yap. Niçin Free Gazze? Niçin bütün dünyadaki Filistin dostlarının ortak kullanmış oldukları sloganı kalkıp sen bir de patentini almışsın? Patent almış, soruyoruz mesela. Örnek veriyorum, ben senin karşına gelip veya yan tarafına gelip veya arka sokağında Free Gazze diye bir market açabilir miyim? Bana başladık, evet açabilirsin. Ama benim şartlarıma uyarak açabilirsin. Yani ben sana izin verirsem açarsın. Zaten böyle bir durumda sen izin vermeyeceksin ki. Şunu şöyle yapma, zor duruma sokup açtırmayacaksın sen. Sen patent almışsın, patent. Madem bu noktada samimiysen niye patent alıyorsun? Patent alma kardeşim. Bırak özgür bir şekilde herkes bu şeyi kullansın, bu sloganı kullansın. Ya başkaları gelip alacaklar, o zaman bizim işimiz sekteye uğrayacak. Sizin işiniz sekteye uğrayacak diye insanlar kalkıp evrensel olan bir sloganı kullanamayacaklar mı?
Yani bu işin içerisine bakın, işin dolandırıcılık boyutunu, işin günün sonunda bundan birkaç ay veya birkaç yıl sonra, tamam mı? İşin patlama meselesini konuşmuyorum bile. Teknik boyutunu konuşmuyorum. Böyle bir çalışma zaten asla ve asla, yani teknik olarak da zaten makul ve mantıklı değil. Neymiş de almış oldukları ürünleri %20'nin üzerine asla satmayacaklarmış. Bir ürünü örnek söylüyorum 100 liraya fabrikadan alıyorsa, 100 liraya üreticiden alıyorsa tüketiciye en fazla 120 liraya satabilir. Sen bunun çalışmasını nasıl yaptın? Bunun altyapısını, bunun yani gelir giderini sen nasıl kar elde etmeyi düşünüyorsun? Yani sen 100 liraya aldın, 120 liraya sattın. Senin giderlerini, bu 20 lira senin giderlerini karşılayacak mı? Zaten bir dünya kalemi satamayacaksın. Boykot ürünleri olduğu için. Yani siz burada resmen, ben açık ve net bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. Bu işin içerisinde özellikle parasını yatırmış olan insanlar, aslında parasını yatırmış olan insanlar eğer şunu biliyorlarsa bu ticari bir çalışmadır. Yani bu noktada bir kar amaçla hareket edilmiştir. Gitsin paraları, umurumda bile değil. Gitsin, vallahi gitmesi için dua bile ederim. Paraları batsın gitsin. Siz niye kalkıp Gazze'deki insanların acısı üzerine, Gazze'deki insanlar soykırıma uğrarken kalkıp bunun üzerinden bir ticari faaliyet yürütüyorsunuz? Bu hangi akla, hangi vicdana, hangi insanla uyar? Bakın açık ve net bir şekilde söylüyorum. Biz Free Gazze marketlerinin açılmasından razı değiliz. Bu ismi kullanılmasından razı değiliz. Bu isim evrensel bir isimdir. Biz buna engel olmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Free Gazze marketlerin, çünkü insanlar dışarıdan bakınca sanki Gazze'ye yönelik bir yardım kampanyası, Gazze'ye yönelik bir çalışma varmış gibi bir algı oluşuyor. Ama günün sonunda orada elde edilen paralar oraya yatırım yapmış olan insanların cebine gidiyor. İnsanlara bunu apaçık söylesenize. Kalkın deyin ki burası kar amacı güden bir firmadır. Kar amacı güden bir şirkettir burası. Yani kalkıp da Free Gazze deyince insanlar farklı anlıyorlar. Kime sorarsanız sorun, dışarıdan bakıldığı zaman Gazze'ye yönelik bir yardım çalışması, Gazze'ye yönelik bir kampanya varmış gibi algılayacaklar. İşte daha dün bir tanesi geldi bizim Space odamıza. Abilerden bir tanesi geldi ki ben projeyi gördüğümde nasıl katkıda bulunabilirim, nasıl destek verebilirim? Çünkü Gazze'ye yönelik bir yardım çalışması. Adam sizin şeyinize gelmiş, inşaat yerinize gelmiş, harita mühendisi olduğu için ücretsiz bir şekilde sizin işinizi yapmış. Ücretsiz bir şekilde sizin işinizi yapmış. Kendisi dün geldi itiraf etti. Niye dedim abi ücretsiz yaptın? Çünkü Gazze'ye yönelik bir çalışma var ortada. Yani Gazze'ye bir yardım çalışması, bu paraların, bu gelecek olan karın Gazze'ye gideceğini düşünerek ben bu işi yaptım. Ondan sonra gene aynı şekilde mimar birisi sizin 250-300 bin liraya, rakam çok önemli değil, 100 bin lira olsun, problem değil. 20 bin liraya sizin işinizi yapmış. Gene burada rakam önemli değil. 99 liraya yapmış olsun. Yani Gazze'nin hatırına, Gazze'ye siz burada bir çalışma, Gazze için bir çalışma yürütüyorsunuz. Bundan dolayı ben size 1 liralık bir indirim yapıyorum. Bu dahi korkunç bir şey. Çünkü siz insanların duygularını suistimal ediyorsunuz. Siz insanların duygularını istismar ediyorsunuz.
Biz buna müsaade etmeyeceğiz arkadaşlar. Biz Türkiye'deki bütün Filistin dostları bu arkadaşların yapmış olduğu çalışmaya karşı duracağız. Parasını buraya yatıran insanlar varsa da vicdan sahiplilerse paralarını geri çeksinler. Parayı yatırmayı düşünen insanlar varsa da şunu çok iyi analiz etsinler. Bakın arkadaşlar, burada ticari bir çalışma var. Burada ticari bir çalışma var. Günün sonunda Gazze'lilerin cebine değil sizin cebinize girecek olan bir çalışma var burada. Dolayısıyla siz Gazze'nin ismini kullanamazsınız. Şimdi dedim ya, çok ince mühendislik harikası bir iş. Biz bunları söyleyince ama biz boykotu şey yapıyoruz. Biz işte İsrail'in mallarının satılmasına engel oluyoruz. Coca-Cola'nın, Pepsi'nin, şuyun buyun satılmasına engel oluyoruz. Böyle bir argümanla geliyorlar. Ben size kısa bir örnek vereceğim arkadaşlar. Bu örnek üzerinden zaten aklı vicdanı olan herkes bu meselenin nasıl çirkin bir mesele olduğunu net bir şekilde anlayacak. Kısa bir süre içerisinde biz Maraş merkezli bir deprem yaşadık biliyorsunuz. Asrın felaketi. Allah rahmet etsin bu arada depremde hayatını kaybedenlere. Büyük bir felaket yaşadık. Ben şöyle bir kampanya başlatsaydım o deprem zamanında, daha insanlar enkazların altından çıkmamış. Şu an Gazze'de belki yüz binlerce insan şu an halen enkazların altında, cesetleri çıkarılmamış. Aynı şekilde bizim ülkemizde bizim insanlarımız, kendi insanlarınız, kendi çoluk çocuğunuzu düşünün. Yani kendi akrabalarınızı düşünün. Daha enkazlar kaldırılmamış, insanlar enkazların altında, tamam mı? İsrail markalı, yani daha doğrusu yani boykot ürünü olan bir battaniye firması oraya getirip battaniye satmaya çalışıyor. Battaniyenin tanesi 1000 lira. Battaniyenin tanesi 1000 lira ama boykot malı. Ben de kalkıyorum, ben de bir battaniye firmasıyım. Bir battaniye üretim fabrikam var benim. Ben de kalkıyorum mesela, diyorum ki arkadaşlar ben depremzedelere yönelik bir yardım kampanyası başlattım. İşte başlık da şu, işte Maraş depreminde dışarıda kalanlar için yardım kampanyası veya Maraş depremi için yardım faaliyeti. Böyle bir başlık attım. İnsanlar ne diye gelecekler oraya? Ne diye gelecekler? Ben depremzedelere veya orada enkaz altında kalmış yaralılara, ölülere, akrabalarına, soğukta kalmış olan insanlara bir şekilde yardım ulaştırmaya çalışıyorum diye gelip bana destek verecekler değil mi? Ama ben bu başlık altında kendi markamın battaniyesini satıyorum. Kendi markamın battaniyesini satıyorum. Ben de 1000 liraya satıyorum. Hatta 900 liraya satayım, çok önemli değil. 900 liraya satıp hatta o İsrail mallarının satılmasını engellemeye çalışıyorum. Ucuz olsun diye. Aynı kalite malzemeyi satıyorum ben. Günün sonunda siz şöyle bir şey karşınıza çıktı. Ulan Fırat Avcı battaniye satıyor. Başlık ne? İşte depremzedelere yardım. Şimdi depremzedelere yardım bu çok insani bir şey, çok vicdani bir şey. Çok makul bir şey, olması gereken bir şey. Ama depremzedelere yardım adı altında Fırat Avcı kendi battaniyelerini satıyor. Yani 900 liraya satıyor. Her satmış olduğu battaniyeden de 304 TL kendi cebinde kalıyor. Birisi gelip bana şu itirazı yapsa, sen ne vicdansız bir adamsın lan. İnsanlar enkazların altında ölüyorken, insanlar halen daha soğuktan dışarıda donuyorlarken sen kalkıp utanmıyor musun kendi battaniyeleri satıp kar elde ediyorsun? Ben de küstahça çıkıp diyorum ki ne, İsraillerin malları satılsın daha mı iyi? Boykot malları satılsın daha mı iyi?
Yakalayabildiniz mi arkadaşlar mesajı? İsrail malları satılmasın diye ben kalkıp işte depremzedelere yardım diye bir başlık açıyorum ve bunun üzerinden insanlar niçin gelip benim battaniyemi alıyorlar? Niçin gelip benim işte arkadaşlar battaniyenin tanesi 900 TL depremzede bölgesine gideceğiz. Hemen birisi yazdı abi 5 tane bana, abi 10 tane bana, abi 100 tane bana, abi 50 tane bana. Ben 10.000 tane battaniye sattım bir günde. Nasıl sattım peki? Ticari zekamla mı sattım ben bunu? Hayır. Ahlaksızlığımla sattım ben bunu. Ahlaksız bir tüccar olduğum için enkaz altındaki insanların acılarını bir şekilde duygusal, bizim milletimiz biraz duygusaldır bu noktada, duygusal Türkiye halklarına bir şekilde ben bunu duyurdum ve başlık olarak da ne yazdım? İşte depremzedelere yardım. Ama esasında depremzedelere yardım yok ortada. Depremzedelere ben kendi malımı sattırıyorum. Kime sattırıyorum? Vatandaşa sattırıyorum. İşte bu Free Gazze, Gazze marketleri tam olarak böyle bir şey yapıyor. Sizin duygularınızı istismar ediyor. Sizin işte Gazze hassasiyetinizi alıp kullanıyor. İşte Gazze için biz bir işte Gazze, Free Gazze diye bir market açtık biz. Burada boykot ürünleri satmıyoruz. Abicim boykot ürünleri satmıyorsan git kendine boykot market aç. İsmi boykot market olsun. Veya demin söylemiş olduğum Yunus Ari anonim şirketi olsun. Veya Zıkkım'ın kökü marketleri olsun. Niye kalkıp evrenselleşmiş olan bütün dünyadaki Filistin gönüllerin kullanmış olduğu ortak söylemi, ortak sloganı kalkıp buraya kullanıyorsun? Çünkü sen de çok iyi biliyorsun değil mi? Bunu itiraf etti Yunus. Avukat Yunus kendisi bunu itiraf etti. Biz bunu yaparak diyor hedeflerimize daha hızlı ulaşmaya çalışıyoruz. Yani biz Free Gazze marketleri diye tabela asmış olduğumuz zaman hedeflerimize daha hızlı ulaşıyoruz. Hedefin ne? Gazze, yıkılmış olan Gazze'yi yeniden imar etmek mi? Hedefin ne? Yıkılmış olan Gazze'ye, tarumar edilmiş olan Gazze'ye, tabiri caizse gövde üstünde baş kalmamış, taş üstünde taş kalmamış olan Gazze'yi baştan sona imar mı etmeyi düşünüyorsun? Oradaki insanların açlığını mı gidermek istiyorsun? Hayır. Oradaki ortaklara para kazandırmaya çalışıyorsun. Sen de bu şirketin ana sermayedarı olduğunu iddia ediyorsun. Ana sermayedarı olduğunu iddia ediyorsun. Bu işin en başında sen varsın. Dolayısıyla sevgili Free Gazze marketleri, ortakları, paydaşları, gönüldaşları, bu işten lütfen vazgeçin. Gidin kendinize başka bir isim bulun. Ne yapıyorsanız yapın. Ama Free Gazze sloganı size kullandırtmayacağız. Bu noktada bütün meşru haklarımızı, bütün hukuki haklarımızı kullanacağımızı buradan belirtelim. Yani sayfa önümde birkaç şeyden bahsetmek isterdim ama çok da uzatmak istemiyorum. Zaten gazzemarket.com.tr olarak yazmış olduğunuz zaman girin abi oraya. Sadece şeyi okuyun yeter bakın. Biz kimiz kısmına girin. Tamam, biz kimiz diye bir başlık açmışlar. Yani Gazze ile ilgili hiçbir şey yok. Biz kimiz diye başlık açmışlar. Gazze ile ilgili hiçbir şey yok. Bizler tükettiğimiz ürünlerin nereden geldiğini önemseyen, yerli üreticiyi desteklemek ve dışa bağımlılığı azaltmak isteyen bir grup vatansever girişimciyiz.
Abicim sen bir grup vatansever girişimciysen git vatansever girişimciler marketleri diye bir başlık at. Niçin Gazze'yi kullanıyorsun? Gazze bu işin neresinde? Ne vaat ediyorsunuz siz? Zekatımızı vaat ediyoruz. Allah razı olsun, lütfediyorsunuz. Zekatlarını vaat ediyorlarmış. Sen zaten zekatını vermek zorundasın. Bu bir lütuf değil ki. Zekat olmasa bile sen bu karından %2,5 ben böyle bir iş için Gazze'ye başlayacağım diyemezsin zaten. Çünkü insanlar burada ticari bir amaç olmadığını, ticari kar amaçlı bir kuruluş olmadığı izlenimi oluşuyor tabelayla. Hal böyleyken biz en azından hani yarın öbür gün bakın görüyor musunuz Filistin'e destek veren insanlar bile dolandırıcı çıktı. Gazze'ye destek veren insanlar bile sahtekar çıktı. Dedirtmemek için bugünden önlem almaya çalışıyoruz. Bu çalışmayı durdurun. Bu çalışmaya müsaade etmeyeceğiz. Free Gazze marketleri tabelasıyla açmış olduğunuz bütün marketlerin önüne gerekirse geleceğiz. Orada İsrail'i nasıl protesto ettiysek, İsrail'e müdahale etmeyen ve İsrail'le ticareti kesmeyen hükümetleri, devletleri, liderleri nasıl eleştirdiysek, Free Gazze marketlerinin önüne de Filistin bayraklarıyla gelip burada bir istismar söz konusu, burada bir zulüm söz konusu, burada haksız bir kazanç söz konusu diye sizleri de protesto edeceğimizi buradan ilan etmiş olalım.